Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Minecraft nasıl ve Brawl Stars ve Roblox nasıl indiririm. İlk Roblox'tan başlayalım. Zaten biliyorsunuzdur. üçe basıp hemen gidiyorsunuz. Microsoft Store'a giriyorsunuz. Buradan hemen yukarıdan bunu seçip buraya Roblox yazıyorsunuz. Gördüğünüz gibi burada zaten çıkacak yapınca Roblox gördüğünüz gibi. Buradan oynaya basarak hemen yapabilirsiniz bedava. Bu kadar. Şimdi diğerine geçelim hemen. Brawl Stars indirmek istiyorsanız Minecraft'ta Roblox'un aynısı. Yine Google'a girip hemen yazın App Store'da. Sonra zaten Game Loop diye bir şey olmalı sizde. Gidiyorsunuz. Hemen buradan Microsoft Store'a giriyorsunuz ama bu değişik bir tane şey. Buraya hemen o Game Loop Game Loop, Loop yazıyorsunuz. Bakıyorsunuz. Burada bir tane böyle şey olmalı. Gördüğünüz gibi yok. Game Loop'tan indirebiliyorsunuz arkadaşlar. Bakın şuradaki Game Loop. Buna gördüğünüz gibi şuradaki Game Loop'a giriyorsunuz. Evet diyorsunuz. Bakın buradan burada yazma şeyi var ya. Buraya Brawl Brawl Stars Brawl Stars yazın, sonra okeyleyin. Zaten burada çıkacaktır. Tabii ben yanlış yazdığım için üzgünüm. Hemen ben doğrusunu yazayım. Şöyle Brawl Stars Stars. Gördüğünüz gibi bunu yazıyorsunuz. Enter'lıyorsunuz. Gördüğünüz gibi ilk başlayan şeyi tıklıyorsunuz. Buradan da play diyorsunuz. Böyle indir olacak. Tabii ben de yüklü olduğu için bekliyorsunuz. İnecektir o. Bekliyorsun, bekliyorsun, bekliyorsunuz. Biraz daha bekliyorsunuz. Zaten parasız gördüğünüz gibi. Paralı değil. Sonra istediğin Call of Duty'yi de indirebiliyorsunuz. Sonra zaten gördüğünüz gibi oyuna gidiyorsunuz. Adınızı yazıyorsunuz.
Yapıyorsunuz. Bu kadar. Yazdığınızda adını, benim adım Pro Demir. Kulübümüz var. Girin. Böyle. Ama size tabii ki de Minecraft'ı da öğreteyim. Bunu göstermemiştim size. Gameloop'tan çıkıyoruz. Yine gördüğünüz gibi buradan aşağı iniyoruz. Aşağı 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 aşağı. Burada Microsoft Story'e giriyoruz. Buradan buraya. Ne yazıyoruz? Minecraft yazıyoruz ve OK yapıyoruz. Minecraft'ta buradan gördüğünüz gibi Minecraft'ta yazıyor. Bunlardan üçünden alıyorsunuz. Bunlar zaten bir işe yaramıyor. Minecraft'ınız yoksa bunları hiç almanıza gerek yok. Şu üçünden birini alın. Ben bunlardan almamıştım. Bedava bir yerden almıştım. Bunu almıştım sanırım. Bu kadar bu kadar da videomuz. Arkadaşlar like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Videomuz bu kadardı. Size göstermek istedim. Videomuz açıklaması zaten görürsünüz buydu. Sizleri çok seviyorum. Like atmayı unutmayın. Bu like on like gelirse Call of Duty ve diğerlerini de göstermeyi öğreteceğim. Bay bay. Yarın çok güzel bir video geliyor. Ya da bugün de olabilir.